Gökova Özel Çevre Koruma Bölgesi Akyaka Kadın Azmağı'ndaki gezi tekneleri yerli ve yabancı turistlere hizmet ederek çevrenin eşsiz güzelliğini göstermeye devam ediyor. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Mehmet Özhaseki, Muğla Akyaka Kadın Azmağı'nda faaliyet gösteren teknelerin elektrikli tekneye dönüşümüne ilişkin yazılı açıklamada bulundu. Bakan Özhaseki, yazılı açıklamayla 2053 net sıfır emisyon ve yeşil kalkınma hedefleri doğrultusunda hız kesmeden çalıştıklarını belirterek, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde 2053 net sıfır emisyon ve yeşil kalkınma hedeflerimiz doğrultusunda çalışmaya hız kesmeden devam ediyoruz ifadelerini kullandı. Gökova Özel Çevre Koruma Bölgesi'nin biyolojik çeşitlilik ve önemine de değinen Bakan Özhaseki, Akyaka Kadın Azmağı'nda faaliyet gösteren gezi teknelerinin elektrikli tekneye dönüşümüyle bölgedeki çevre ve gürültü kirliliğini en aza indirdiklerini de belirtti.